Boşuna zahmet ediyorum bacım. Amcaoğlum sandığa gömer seni, benden söylemezsin.
Kim kimi gömecek göreceğiz.
Göster o şam şeytanlarına günlerini.
Kimle konuşuyorsun lan sen?
Hayatım.
Canım bu ne kalabalık?
Duyan geçmiş olsuna gelmiş.
on iki çay, üç kahve, bir de cappuccino'muz var.
Cappuccino ne kızım?
Kahve türü yokmuş işte. Sabri abi akşamları bir tek onu içebiliyormuş.
Esra Hanım, hani hiç aklınıza geldi mi? Yani dua etmek aklınıza geldi mi?
Evet, size dua ettim.
Biz beraber var olduk, bir olduk aşkın elinden. Ne ayrılık ne ölüm.
Ayıramaz bizi.
Yani neden aşkla dünya ikisi beraber olamıyor?
Olamaz. Çünkü dünya ayrılıkla başladı oğlum.
Ya senden ayrı kalırsam ben?
Ameliyatta önceliğin ben değil Cemile olacak. Ne sıkmayın.
Veysel!
Ne oluyor Kenan? Abi bir şey oluyor.
Veysel! Sakın yok oğlum, sakın sakın Veysel!
Gönül Dağı yeni bölümüyle cumartesi günü T R T bir'de.